Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin.
Ey azizler, işte başlar söze bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kim derim her kim tutar. Mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyle yanar. Kim beni ol bir dua ile anar. Her ki diler bu duada bulunan. Fatiha ihsan ide Süleyman kuluna.
Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sanarsın kışı gibi şol zemheri olmuşu gibi, bir dem beşaretten doğar hoş bağ ile bostan olur.
Sultanım kapında bana da yer ver,
sancağın altına girdiğin zaman ne olur boynumu bükük bırakma, mahşer günü sana geldiğim zaman.
Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameh.
إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kasım ayı içerisinde vefat etmiş ve isimleri bizim grubumuzda yayınlanmış bütün mevtaların, hasaten Aksaray Somuncu Baba'dan Ali Yılmaz, Ankara'dan Hülya Hasgül, Ankara'dan Veli Şık, yine Ankara Kızılcahamam'dan Ali Acar, Aydın'dan Kuyucak'tan Birsen Abak, Balıkesir Kepsut'tan İsmail Anar, Bolu Mengen'den Hasan Onursal, Çanakkale'den Mahmut Esat Dilder, Çorum Dodurga'dan Emine Bozduman, Çorum'dan Fidan Özönal, Düzce'de Aydınpınar'dan Firdevs İpşiroğlu, Giresun Yağlıdere'den Hüseyin Mandal, İstanbul Sultanbeyli Sebile Akıncı, Ümraniye'den Fazilet Yüce, İstanbul'dan yine Osman Baydar, Üsküdar Safiye Duru Öz, Fatih'ten Perihan Çelik, Beylikdüzü'nden Ramazan Mercan, Sarıyer'den Nazım Uğur, Kadıköy'den Emin Erkan Gürsel, İstanbul Eroğlu Öcal, İstanbul Bahçelievler'den Abdullah Kelleci, Beylikdüzü'nden Hikmet Kendirli, İzmir Ali Ağa'dan Zübeyde Çulha, İzmir Doğançay'dan Emine Sürer, Kayseri'den Fatma Beyaz, Kırıkkale'den Aysel Perdane Köse, Konya Karatay'dan Ayşe Özkurt, Mersin Tarsus'tan Kaplan Köksal, Mersin'den Metin Salt, Sakarya Arifiye'den Safiye Memiç, Samsun Vezirköprü'den Hasan Karaca, Samsun Salıpazarı'ndan Dursiye Şensoy, Sinop Boyabat'tan Mustafa Çakır, Şanlıurfa'dan Şehe Yakut, Tokat Niksar'dan Hayrettin Yılmaz, Tokat Erbaa'dan Şerife Bakırcı, Uşak'tan Kemal Kahraman, Yunanistan İskeçe'den Basri Bakkal, Fatma Sili hanımefendinin de ruhu için, bütün günahlarımızın affı için, şu mübarek cuma gecesinin feyzinden, bereketinden, rahmetlerinden müstefit olabilmekliğimiz için, Allah-u Teala'nın rızayı şerifi için Lillahi Teala'l Fatihate me'as salavat.